Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Türk televizyon ve sinema dünyasının parlayan yıldızlarından biri olan Afra Saraçoğlu'nu daha yakından tanıyoruz. Güzelliği, yeteneği ve doğal oyunculuğuyla son yılların en dikkat çeken isimlerinden biri haline geldi. Hazırsanız Afra'nın hikayesine birlikte göz atalım. Afra Saraçoğlu iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Balıkesir'in Edremit ilçesinde doğdu. Aslen Girit ve Selanik göçmeni bir ailenin çocuğu. Çocukluk yıllarını Antalya'da geçirdi. Daha sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde karşılaştırmalı edebiyat bölümünü kazandı. Fakat oyunculuk kariyeri için eğitime ara verdi. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on altı yılında Özcan Deniz'in yönettiği İkinci Şans filmiyle yaşadı. Bu rol annesinin Özcan Deniz'e gönderdiği bir fotoğraf sayesinde gerçekleşti. Ardından Kötü Çocuk filmiyle genç kitlelerin ilgisini kazandı. Televizyon ekranlarında ise iki bin on yedi yılında Fazilet Hanım ve Kızları dizisindeki Ece rolüyle büyük bir çıkış yakaladı. Daha sonra Kardeş Çocukları, Öğretmen ve dijital platformlarda yayınlanan Yeşilçam gibi projelerde yer aldı. Ancak en büyük çıkışını iki bin yirmi iki yılında başlayan ve hala ilgiyle izlenen Yalı Çapkını dizisindeki Seyran karakteriyle yaptı. Hem oyunculuğu hem de partneri Mert Ramazan Demir ile olan uyumu büyük beğeni topladı. Afra sadece ekranlarda değil, aynı zamanda reklam dünyasında da oldukça aktif. Hummel, Pantene, Cornetto ve Koton gibi markalarla çalıştı. iki bin on sekiz yılında Altın Kelebek'te Yılın Yıldızı ödülünü aldı. Özel hayatı da merak konusu. iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar oyuncu Mert Yazıcıoğlu ile sevgiliydi. Şu anda ise rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le birlikte olduğu konuşuluyor. Afra Saraçoğlu genç yaşına rağmen çok başarılı bir kariyer inşa etti ve emin adımlarla yoluna devam ediyor. Siz de Afra hakkında ne düşünüyorsunuz? Favori diziniz hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.